E, Profesör Doktor Adnan Aslan e, bugünkü sunumunda hümanizmaya bakış, İslami değerlerden kaynaklanan kapsamlı Gülen hümanizmi e, başlıklı bir e, konuyu e, ele alacak, bizlerle paylaşacak. E, Profesör e, Doktor Adnan Aslan bin dokuz yüz doksan yılında King's College Londra'dan yüksek lisans derecesi, bin dokuz yüz doksan beş yılında ise İngiltere'deki Lancaster Üniversitesi Din Çalışmaları bölümünden doktora derecesi almıştır. Din felsefesi başta olmak üzere çeşitli disiplinlerde İngilizce ve Türkçe dillerinde çok sayıda akademik makale, ansiklopedi maddesi, kitap bölümü ve kitap yayımlamıştır. Doktora tezi Religious Pluralism in Christian and Islamic Philosophy, The Thought of John Hick and Seyyid Hüseyin Nasr e, başlığıyla kitaplaştırılmış, Türkçe, Farsça ve Endonezya'ya çevrilmiştir.
Peki, o zaman yeni
bin dokuz yüz doksan altı iki bin on yılları arasında İstanbul'daki İslam Araştırmaları Merkezi'nde İSAM diye bilinen çalışmıştır. iki bin on iki bin on bir yıllarında İstanbul yirmi dokuz Mayıs Üniversitesi Felsefe Bölümünde felsefe profesörü olarak görev yapmıştır. Ardından beş yıl süreyle İstanbul'daki Süleyman Şah Üniversitesi'nde İnsan ve Toplum Bilimleri Fakültesi Dekanlığı görevini yürütmüştür. Ayrıca Amerika'da Notre Dame Üniversitesi, Holy Cross College, Indiana University ve South Bend ve Southwestern Michigan College gibi yükseköğretim kurumlarında misafir öğretim üyesi olarak bulunmuş. Bu kurumlarda din felsefesi, İslam felsefesi, etik, etik giriş, mantık ve yaşam için felsefe gibi dersler vermiştir. Halihazırda Respect Graduate School'da akademik işler dekanı olarak görev yapmakta olup İslami İlimler Yüksek Lisans Programı kapsamında İslam düşüncesine giriş, din felsefesine giriş ve felsefede eleştirel düşünme gibi dersleri vermektedir. Değerli hocamız Adnan Arslan, e, hümanizmaya bakış, İslami değerlerden kaynaklanan kapsamlı Gülen hümanizmi başlığıyla buyurun hocam, sizi dinliyoruz. E, tekrar teşekkür ediyorum.
Eyvallah. Eyvallah. Ben çok teşekkür ederim. Abdülhamit Hocam, Allah razı olsun. Çok memnun oldum. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina ve senedena ve mevlana Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in ve bihi nesta'in. Ee, Birçok arkadaşlarımızın emeği oldu. Onlara da bir teşekkür e, teşekkür etmeyi borç biliyorum. Evvelen tabii Ergün Çapan hocamız çok büyük bir emekle bura, bu sempozyumun hazırlanmasına çok emek verdi. Kerim Balcı hocam, danışma heyetindeki hocalarım, özellikle Melisa Özer öğrencimiz, yani bu sempozyumun isimsiz kahramanı odur. Onlara da buradan teşekkürlerimi bildiriyorum. Değerli dostlar, İslami değerlerden kaynaklanan kapsamlı bir Gülen hümanizmi. İnşallah burada e, hızlıdan e, ben size yirmi dakika içinde bunu e, ortaya koymaya çalışacağım. Şimdi e, tabii önce bir e, Batı'da hümanizm nedir, ne değildir? İşte e, Rönesans dönemi, aydınlanma dönemi, belki daha önce on beşinci yüzyıl, on altıncı yüzyıl e, hümanizma nasıl gelişti Batı'da? Çok kuş bakışı ortaya koymaya gayret edeceğim. Şimdi tabii buradaki en temel nokta değerli dostlarım, neden böyle bir teşebbüs? Yani neden Batı'ya yönelmeyi e, adeta e, tercih ettim? Şundan dolayı değerli arkadaşlar, Hoca Efendi çağdaş bir e, düşünürdür, çağdaş bir ilim adamıdır, çağdaş bir mütefekkirdir, e, çağdaş bir ariftir. E, Hoca Efendi'nin düşüncesini gelenekle e, yeniden temellendirmek anlamlı, tabii ki anlamlı. Ama asıl orijinalliği e, Batı e, düşüncesindeki, Batı'daki kavramlara getirdiği yorumlar, yenilikler ve tabiri caizse o kavramları bir anlamda dönüştürmesidir. Bakınız asıl mesele budur. Bunu görmek lazım. Ben burada birazcık olsa bunu ortaya koymak istiyorum. Bu sebepten dolayı şimdi çok e, şeyde Batı'da e, hümanizm seküler temellidir. E, bu seküler temeli Hristiyanlığa karşı, özellikle skolastik dönemde Hristiyanlığa karşı bir e, hareket olarak ortaya çıkmıştır. Ama e, Hoca Efendi'nin, Gülen'in e, hümanizmi, bunu biraz daha detaylandırmak isterim inşallah. İslam ahlakını e, temel alan e, ve sadece düşüncenin veyahut ne diyelim mentalitenin oluşmasını değil, e, onun ötesinde e, çok e, farklı e, bir e, mahiyeti vardır. Bunun altını çizmek isterim. Evet, bir sonraki şeye geçebiliriz. E, iki numaraya geçelim efendim. Eyvallah, teşekkür ederim. Şimdi tabii e, burada e, önemli bir husus, e, Rönesans, aydınlanma ve Fransız devrimi Batı'daki e, hümanizmanın doğuşunda önemli bir rolü olmuştur. Şimdi çok uzatmadan hümanizma nasıl anlaşılıyor? Hümanizm nedir? İsterseniz bir tarifle müsaadenizle başlamak isterim. Hümanizm, insanın kendi yaşamına anlam ve şekil verme hakkını ve sorumluluğunu onaylayan, Demokratik ve etik bir yaşam duruşudur. Akıl ve özgür araştırma ruhu içinde insan ve doğal değerlere dayalı bir etik yoluyla daha insancıl bir toplum inşa etmeyi savunur. Teistlik değildir, doğaüstü görüşleri kabul etmez. Bakınız burada hala yani Batı hümanizminin kökenlerinden aldığı o zamanlar Hristiyanlık e, karşıtı bir duruşu, çağımızda da bir nevi dine karşı bir e, ne diyelim bir karşı duruş ve özü itibariyle sekülerliği korumuş durumdadır. Bu yüzden yani insan merkezlidir. Efendim bilim, akıl, bireysel özgürlükten yanadır. Bu bakımdan da önemlidir. Dini değerleri çoğu kez e, dışlar. E, bu bakımdan e, bir anlamda hümanizmin e, tarihine e, geçersek bir sonraki e, şey efendim. E, çok teşekkürler. Şimdi e, hümanizmin tarihsel gelişimi, e, Francisco Petrarca e, önemli bir adam. İşte Cahilliğin ve birçoklarının cahilliği üzerine adlı eserinde skolastik felsefeyi insanı iyi hayata ulaştırmada faydasız ve etkisiz olduğunu eleştiriyor. Daha sonra Lorenzo Valla Felsefe ve Diyalektin Yeniden İnşası isimli eserinde Aristocu felsefeyi e, tenkit ediyor. E, Desiderius Erasmus ise skolastik'e karşı e, e, karşıydı. Zira onun Hristiyan yaşamı için sağlam bir temel oluşturmadığını düşünüyordu. Şimdi buradaki temel espri nedir? Yani bunların için zikrediyoruz. Bunların için zikrediyoruz. Yani hümanizmin tarihsel gelişiminde e, özellikle o zaman Hristiyanlıkla birlikte skolastik düşünce e, müthiş bir e, ne diyelim ağırlığı vardı. Ve skolastik düşüncenin karşısında bir düşünce oluşuyordu. İşte sözünü ettiğim düşünürler, e, Machiavelli de bunlardan bir tanesi. Bu skolastik düşüncenin karşısında oluşan ve o anlamıyla insan temelli, o zamanlar fevkalade olumlu şekilde görülen e, insan temelli bu düşünceye çok emek verdiler. Mesela e, Machiavelli işte meşhur Hükümdar isimli kitabını yazdı ve bu kitabında erdem, adalet ve ahlaka bağlı olması e, gerektiğini savundu hükümdarın. Şimdi buradan işte felsefe ve etik ve tarihte biraz daha Hristiyanlıktan ve skolastik düşünceden, düşünceden bağımsız bir düşünce ortaya konmaya gayret edildi.
Teşekkürler. Bir sonraki. Çok teşekkür ederim. Şimdi Rönesans ve aydınlanma e, e, bir başka e, önemli bir husus. Antik metinlerin keşfi ve sekülerleşme burada önemli e, ve tarih ve toplum merkezli bir yaşam, yaşa, e, yaş, yaklaşım, e, Erasmus ve Vico seküler tarih anlayışı. Şimdi bunların e, önemli olduğunu e, söylemek isterim daha doğrusu. Yani e, artık yavaş yavaş özgürlüğüne kavuşuyor. Kim özgürlüğüne kavuşuyor? E, Rönesans'la birlikte oluşan düşünce tamamen skolastizmin e, ağırlığından veyahut kontrolünden çıkarak yepyeni bir düşünce oluşturuyor ve bu düşüncenin merkezinde efendim e, merkezinde e, aydınlanma var, merkezinde Rönesans var. Şimdi aydınlanma çağında hümanist fikirler daha da sekülerleşmiş, bilim ve entelektüelizm ilerlemiş, rasyonelite Tanrı inancının yerine dünyayı anlama yöntemi olarak önerilmiştir. Şimdi rasyonellik daha ziyade Tanrı'nın varlığını ispat ve dini anlamanın bir aracı olarak ortaya konan e, Hristiyanlıkta ve skolastik dönemde rasyonellik efendim e, yeni bir mahiyet e, kazanmış. Dünyayı anlamada önemli bir metot olarak önerilmiş. on dokuzuncu yüzyıldan itibaren hümanizm e, dinsiz bir yaşam duruşu olarak anılmış. yirminci yüzyıldan itibaren evrenselci ve nesnel bir ahlak anlayışına yönelmiştir. Şimdi teşekkür ederim. Beşe geçelim. Evet. E, Hoca Efendi de e, bu mesele nasıldır? Şimdi burada iki hususun altını çizmek istiyorum. Bunun fevkalade önemli olduğunu düşünüyorum. Nedir bir iki husus? Birincisi şu. Yani e, Hoca Efendi e, ah, e, evrensel e, evrensel kavramları, işte hümanizm gibi, demokrasi gibi, insan hakları gibi mevcut kavramları e, mesela e, siyasal İslamcılar gibi e, veya siyasal İslamcılar gibi doğrudan cephe alıp onları e, tenkit ederek değil, tam tersine onların mevcut müsbet hususlarını, mahiyetini kabul ederek onu yepyeni bir e, ortamda yorumlamayı e, esas aldı. Bu bakımdan e, fevkalade önemli bir e, metodoloji tabiri caizse e, uyguladı Hoca Efendi. İslami değerleri insani değerler olarak yeniden yorumlayarak Batı'dan farklı bir hümanizm anlayışı ortaya koydu ve İslam kardeşliğinin ötesinde bütün bir insanlığı ihata etmeyi hedeflediği hümanizm anlayışının temel prensipleri. Burada ele almak istediğimiz şey. Şimdi e, Hoca Efendi e, insanlara din, dil, ırk ve rengin ötesinde Allah'ın bir sanat olarak bakmış ve insanlar olan münasebeti bir prensip, bu prensip üzerine bina etmiştir. Şimdi değerli arkadaşlar, burada önemli bir husus var. Ee, nedir o önemli husus? Şimdi tabii Hoca Efendi bir alim, aynı zamanda bir arif, bir Allah dostu. Şimdi e, bu yani Hoca Efendi'nin bu durumu, bir alim, bir arif, bir Allah dostu e, olması e, çok unik bir hadise değil. Yani tarihte her zaman Allah dostları oldu, arifler oldu, alimler oldu. Hoca Efendi'nin e, önemli bir özelliği, ulaştığı manevi durumu, kaliteyi, halleri, e, manevi yaşayışı, sevgiyi, muhabbeti, Allah'a olan e, bağlılığını ve aşkını. Şimdi bunu tabiri caizse projeye çevirdi. Diğer alimlerin yapamadığı bir şey işte. Yani bunu bir projeye, nasıl projeye çevirdi? Mesela sevgi, değil mi? Sevgi üzerinde duralım. Hoca Efendi şimdi sevgide şeye çıktı tabiri caizse, zirveye çıktı. Nasıl, ne demek Hoca Efendi sevgide zirveye çıktı? İşte hadiseler var sizin de duyduğunuz. İşte e, odasında bir arı vefat ettiğinde, öldüğünde, bak <laughs> vefat etti diyorum. <laughs> Hoca Efendi'nin şeyi işte. Bir arı öldüğünde Hoca Efendi onun ölmemesi için ne kadar gayret etti. Öldükten sonra da çok üzüldü. Şimdi bu işte o zirveyi gösteriyor. Yani sevgide Hoca Efendi zirveye. Şimdi İslam düşüncesinde, İslam geleneğinde böyle bir şey var mı? Var tabii. Mesela ne deniyor? Hatta bir kitap başlığı gördüm. Çok da merak ediyorum. Karınca Basmaz Efendiler. Kitabın başlığını öyle koymuş. Bir yazar yazmış. Çok da merak ediyorum. Acaba neler yazdı? Karınca Basmaz Efendiler. Şimdi onlar da böyle bir zirveyi ittikaz etmiş durumdalardı. Ama onlar, hiç kimse bunu bir dünya barışı projesi, bir insanlık projesi, insanlığı kurtarma projesi olarak hiç kimse yorumlamadı, yorumlayamadı. Oradan bir proje çıkaramadı. İşte Hoca Efendi'nin özelliği. Hoca Efendi oradan bir proje çıkardı. İşte bu yani bizim Efendim, e, Hoca Efendi'nin e, hümanizmi dediğimiz şey burada netleşmektedir. Nasıl bir proje çıkardı? Kendi inandığı sevgiyi etrafına e, tabiri caizse bulaştırdı. En yakınlarından itibaren. Şimdi e, Abdülhamit Birinci Hocam şeyi anlattı. Çok güzel o Kerkük'teki efendim e, koleji. Nedir o yani? Sevgi, aşk, idealistlik, onlar olmadan nasıl olabilir? İşte projeye çevirmesi budur. Hoca Efendi'nin hümanizmini burada görüyoruz değerli dostlar.
Adnan Hocam, Adnan Hocam siz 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 bana e, siz bana e, referans verdiniz.
Şimdi buyurun.
Ben de ufak e, sunumda atladığım detayı paylaşayım. Görüştüğüm e, idareci arkadaşa, öğretmen arkadaşa dedim ki ya bu kadar farklı birbiriyle sokakta babaları çarpışan öğrencilerle nasıl bir ortak dil bulabiliyordunuz? Sevgi dili dedi cevap. Ve bunu söyleyen kişi Hoca Efendi'yi görmemiş.
Oo. Evet. Evet.
Buyurun, buyurun.
Estağfurullah. Şimdi burada işte Hoca Efendi, yani diğer alimlerin, diğer e, Allah dostları, dostlarının dönüştüremediği e, bir şeyi Hoca Efendi bunu bir proje haline dönüştürdü. Bunu kendisi yaşadı, etrafına yaşattı ve bunun, bununla bir e, sosyal hareket e, inşa etti. İşin sırrı budur işte yani. İşin sırrı budur ve açık bir sosyal hareket. Sosyal hareket, sosyal dini hareketler kapalıdır. E, kendi mensuplarını taşımak isterler. Ama Hoca Efendi'nin sosyal dini hareketi açıktır. Bunu mesela Enver Alam, diğer o ötekisi olmayan, ötekisi olmayan tek dini sosyal hareket diyor. Yani düşmanı olmadan kendi varlığını inşa eden. Şimdi burada çok e, kısaca e, şeylere değinmek istedim. Nedir bu Hoca Efendi'nin bu e, hümanizminin e, efendim temel ilkeleri? Mesela bunlardan bir tanesi diğer kamlık. Diğer kamlık. Bu o kadar Hoca Efendi burada zirve bir ufuk e, temsil eder ve teklif eder. Ne der? Ne diyor mesela bir yerde? Allah sana bir musibet vereceğine bana versin. Bu ne demek yani? <laughs> Hangi baba yiğit böyle bir şey der bilemiyorum yani. Hakikaten. Yani şeyde diğer kamlıkta böyle bir zirveyi ittihaz etme. Tabi bu devamlı Hoca Efendi'nin telkinleriyle olan bir şey. Şimdi efendim işte sevgi ve merhamet. Şimdi sevgi, şefkat ve merhamet. Şimdi Hoca Efendi'de sevgi, değerli dostlar, bir e, iletişim, bak iletişim ve toplumsal dönüşümün temeli olarak ortaya. Bu ne demek? Bu e, Adeta bunun bir sosyolojik e, zemini var veyahut bir sosyolojik zemin oluşturur bu. Sevgiyle e, hizmet e, bir toplumsal dönüşümü e, gerçekleştirir. İnsanlara sevgiyle yaklaştığı zaman kendi etkinliğini, kendi nüfuzunu e, ve kendi meşruiyetini e, yükseltir ve yaygınlaştırır. E, bu fevkalade önemli. Yani sosyolojik bir taban oluşturmada e, sevgi bir iletişim tarzıdır ve toplumsal dönüşümün de temelini oluşturur. Şimdi mesela merhamet e, ise bir ontolojik prensiptir. Hoca Efendi bunu çok güzel ortaya koyuyor. Ne demek ontoloji? Varlığın özü ve düzenin kaynağı merhamet. Yani baştan aşağı varlık okuduğunuzda merhametin hakim olduğunu görüyoruz. Bu bir ontolojik prensip. Varlığın özü, mahiyeti, varlıktaki en ne diyelim en göze görülür, en ortaya çıkan temel özellik. Peki bizi ne alakadar ediyor? Değil mi efendim? Varlıkta varsa var. Hayır, sen onu gördüğün zaman ister istemez varlıktaki merhameti gören merhametli olmak zorundadır. Değil mi? Hadis-i şerifte Efendimiz ne diyor? Siz yerdekilere merhamet ediniz, göktekiler de size merhamet etsin. Şimdi şefkat kötülüğü iyiliğe dönüştüren bir güç olarak e, var. Hizmet hareketinin başarı sırrı sevgi temelli bir eğitimdir dedik. Şimdi bütün bunlar Hoca Efendi'de bakınız değerli dostlar, kıymetli izleyiciler ve çok değerli hocalarım. Bütün bunlar bir mücadele, mücadele prensibi olarak ortaya çıkıyor. Ne mücadelesi? Var olma mücadelesi. Hizmet var olma mücadelesinin temel ilkelerini Hoca Efendi'den e, hem sözlü olarak almış hem de aynı zamanda efendim e, pratik anlamda almış. Ve aldığı bu o, şeyle e, mücadele, var olma mücadelesi ve dünyada sevgi, muhabbet kazanma, bir anlamda meşruiyetini, kendi meşruiyetini oluşturma ve kendi düşüncelerini geleceğe taşıma hususunda bu işte diğerkamlık, sevgi, şefkat, merhamet bir temel prensip olarak. Yine aynı nokta, bunun hümanizmle ne alakası var sorusunu sorarsan Abdülhamit, ben cevabını verip bitiririm.
Adnan Hocam, Adnan Hocam, Şefkat, merhamet, sevgiden bahsederken kesmek çok zor. Sözünüz e, balla keseyim.
Ya estağfurullah.
Bir iki, da, bir iki dakikaya toparlayabilirsek e, çok mutlu olacağız.
Tamam. Ya özetleyeyim. Özetleyeyim. Temel meselemi ortaya koymak istiyorum. İki temel, iki, üç tane önemli konunun altını çizmek istedim. Birincisi Hoca Efendi'nin orijinalliğini e, geleneğe müracaatla tüketmeyelim. Bu önemli. Yani çok da hoşumuza gidiyor. Efendim işte Hoca Efendi Gazali böyle dedi, Hoca Efendi böyle dedi, İbn Sina böyle dedi, ve velahakit. Hatta Üstad böyle dedi, Üstad böyle, Hoca Efendi. Hoca Efendi'nin orijinalliğini, çünkü Hoca Efendi çağdaş bir insan. Ne demek bu çağdaş bir insan? Mesela işte bir Allah dostu, bir e, ne diyelim tarikat e, e, liderinden bahsetsek, bir isim versek, mesela o da bu çağda yaşıyor ama çağdaş değil. Neden? Bütünüyle geleneği temsil ediyor, onu devam ettiriyor. Hoca Efendi'nin çağdaşlığı çağın meselelerine e, cevap e, üretmesi bakımından Hoca Efendi çağdaş. Birinci nokta bu. Yani Hoca Efendi çağın meselelerine cevap üretiyor. Bunun en iyi kestirmenin yolu da efendim çağ diğerleriyle, yani başkaları ne demiş? Bu çağda kimler ne demiş? Mesela hümanizm söz konusu olduğunda efendim Rönesans dönemi hümanizm nedir? İşte aydınlanma dönemi hümanizm nedir? Hümanistler nasıl geliştiler? Nasıl bir fikir oluşturdular? Hoca Efendi nasıl alıyor hümanizmi? Hoca Efendi hümanizmi kendi içindeki o müsbet e, noktadan alıp efendim onu güzel bir şekilde e, yeniden e, mahiyet, bakınız yeniden mahiyet oluşturuyor. Bakınız bu demokrasi içinde geçerlidir. Hoca Efendi yeni bir mahiyet veriyor değerli dostlar. Bu fevkalade önemli. Yeni bir mahiyet veriyor. Birinci nokta buydu ve bunun önemli olduğunu düşünüyorum. İkinci nokta, Hoca Efendi e, ulaştığı manevi hallerdeki durumunu bir projeye çevirdi, dönüştürdü. Daha barışçıl, kapsayıcı ve bütüncül bir e, projeye e, dönüştürdü. İşte buna misal verelim. E, işte herhangi bir e, şeyden bahsediliyor. İşte e, karınca basmaz efendiler. Onlar da büyük bir şefkat ve merhamete ulaştılar. Ama oradan bir dünya projesi, dünyayı kurtarma projesi çıkarmadılar. Hiç kimse çıkarmadı. Sadece Hoca Efendi çıkardı. Bunun önemli olduğunu düşünüyorum ve bu e, Gerçek hümanizminin temeli budur. Buradan ortaya çıkan temel prensiplerden de bahsetmiş olduk böylelikle. Çünkü bunları, şunun da altını çizerek konuşmama nihayet verdirmek istiyorum. Aydınlanma yanılgısı düşünce üzerine ve fikir üzerine kendini inşa eder. Hiç kimse bakmaz. Bu adam sevgiden bahsediyor. Sevgi şu kadar güzel, sevgi bu kadar güzel. Sevgi üzerine kırk tane kitap yazmış. Ama adam kendisi hakikaten sevgide bizzat fert olarak nerede neyi seviyor, neyi sevmiyor. Bir, bir arı öldüğü zaman ağlayabiliyor mu mesela, değil mi? Bunu hiç bilmiyoruz. İşte bu, ben buna aydınlanma yanılgısı diyorum. Bunu hiç bilmiyoruz ve bu yüzden tesirli olmuyor.
Evet.
Hoca Efendi'nin farkı burada işte. Söylediği o sevgi neyse onu en derin bir şekilde kendi içinde yaşıyor. Etrafına da e, hissettiriyor. Herkes nasibince ondan nasipleniyor. Ama daha önemlisi bunu bir dünya barışı projesi, bir hümanizm projesi olarak ortaya koyuyor. Sabrın için teşekkür ederim. Dinleyen dostlara da teşekkür ediyoruz.
Estağfurullah. <laughs> Estağfurullah.
Allah razı olsun.
Bunu nokta koymuyoruz, virgül koyuyoruz. Adnan Hocam, sizi her zaman e, daha detaylı dinlemek e, büyük bir zevk.